Evet, fındık sezonu yaklaşıyor. Tabii malum çevreler, uluslararası kartel, onun Türkiye'deki işbirlikçisi, taşeronlar hemen görev aldılar. Bir yandan oyunlarına başladılar. İlk yaptıkları şey her sene olduğu gibi fındık rekoltesini yüksek açıklamak. Bu defa sadece Türkiye'deki rekolteyi yüksek açıklamadılar. Yurt dışındaki rekolteyi de çok kat be kat fazla açıkladılar. 1,5 milyon tona yakın dünya rekoltesi oluşturdular. Bunun içerisinde Çin var, İran var. Yani ürettikleri fındık miktarı kendi vatandaşına yetmiyor. Yani ihracatta bir pay olmamasına rağmen sanki ihracat yapıyorlarmış gibi dünya rekoltesine eklediler. İtalya'da 80 bin tonu geçmeyecek 150 bin ton rekolte gösterdiler. Türkiye'de en fazla taş çatlasın 90 bin ton depolarda fındık olabilir, 120 gösterdiler. Sürekli yüksek arz göstererek fiyatı düşürmeye çalışıyorlar. Bu oyunları biliyoruz. Şimdi fındık dalda şekillenmeye başladı gördüğünüz üzere. Hasat zamanı gelecek. Şimdi çayda da gördük yapılanı. Maliyetinin altında çay fiyatı açıklandı. Yine geçen yıl olduğu gibi fındıkta da maliyetin altında fındık fiyatı açıklamaya kalkarsanız, nasıl ki dün Rize meydanındaydık, Ordu'nun, Giresun'un meydanlarını size dar ederiz. Bakın buradan uyarıyorum. Fındıkta emeğin hakkını söke söke alacağız. Bu ekonomik koşullarda emeklinin, çalışanın, bütün ücretli kesimin hali ortadayken ya aile bütçesine katkı olarak bu fındıkla geçinen milyonlarca insan var. Aynı zamanda Ordu gibi, Giresun gibi illerde fındıktan gelen gelirin o şehrin ticari hayatına, ekonomik hayatına çok ciddi katkıları var. Yani her yerden zaten önümüz tıkanmış, önümüz kesilmiş. Eğer buradan da nefes almamıza, fındıktan da bu illere gelecek olan gelire, bu akara bir engel olmaya kalkarsanız, yine bedelinin altında fiyat vererek uluslararası sermayene peşkeş çekmeye kalkarsanız bunun bedelini size ağır bir şekilde ödetiriz. Bu sene için size ilk uyarımdır. Sizi sıkı bir şekilde takip etmeye devam ediyorum. Yaptığınız her numaranın farkındayız. Bunu bilin ki eğer çayda yaptığınızı diğer tarım ürünlerinde yaptığınızı yapmaya kalkarsanız bunun bedelini size ağır ödetiriz. Size sokakları dar ederiz.